Laktoserumumuzdan bir miktar alıyoruz. Bakın burada domates fidelerim toprakla buluştu. Böyle köklerinden bol bol uyguluyoruz. Laktoserumumuz 5 litreden fazla. Bir çay bardağıyla 10 litre çoğalttık. Daha bol miktarda laktoserum üretme ve kullanma şansımız var. Bütün sebzelerimize bu şekilde uyguluyoruz. Burada da biberlerimiz var. Karşıda bezelyeler, naneler, marullar, patlıcan ve bütün sebzelerimize birer birer uygulayacağız arkadaşlar. Ve böylece bir aylık çalışmayı tamamladık arkadaşlar. Aktif laktoserum nasıl elde edilir? A'dan Z'ye anlatmış oldum. Ve bundan sonraki ikinci uygulamamda bokashi kompostu için bu aktif laktoserumu kullanmak olacak arkadaşlar. Aktif laktoserumun kullanım alanları ve faydaları ile ilgili bilgileri de açıklamaya detaylı bir şekilde ekleyeceğim arkadaşlar.